Herkese yeniden merhaba, ben İlkdoğu, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen yorumları okuduğum bir diğer video ile karşınızdayım. Çok tuhaf, ilk defa şu anda yeni tripodumla ve ışığını kullanarak daha doğrusu çekim yapmaya çalışıyorum. Birazcık acemiyim bu konuda ama gözlüklerimden dolayı yansıma yapıyor. Büyük ihtimalle gözlüğü çıkaracağım ve bu videoyu bu şekilde çekmeye çalışacağım. Şu an mesela sizleri net göremiyorum. Ama sizlerden gelen yorumları görebiliyorum. Hadi o zaman gelsin dedikodular, gelsin bombalar. Yine beni az çekiştirmemişsiniz. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Videoma geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve İlkdoğu Korkmaz ailesine katılmak için bu kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Hadi devam. Şimdi son gelen yorumla başlayalım. İşe giderken bile bu kadar özenip gitmen çok hoş. Ay teşekkür ederim. Şöyle söyleyeyim. İşinizi sevin. Herhangi bir işte çalışıyor olabilirsiniz. Belki hani bir şekilde başlamışsınızdır. Bir yere tutunduysanız devamını getirin. Mutlulukla gidin. Bazen çok yorulsam da, ah vah tüh etsem de, ay ayağım ağrıdı, ay dizim ağrıdı falan desem de gün sonu bazı insanları mutlu ettiğimde gerçekten bu benim çok hoşuma gidiyor. İnsanlar onlara karşı yaklaşımlarımı çok beğeniyor. Onlara karşı nazik oluşumu, hiç kimseyi elimden geldiğince kırmamaya çalışıyorum. İade işleminde olsun, müşteri bir şey sorduğunda olsun, bağırmıyorum, çağırmıyorum. Elimden geldiğince onlara yardımcı olmak istiyorum. Ve bu yüzden de özenip gidiyorum. Evet, kendime bakıyorum. Hani bu güzel bir şey. Zaten kendime bakmayı seviyorum ama işe giderken de tabii ki bakımlı olmak beni hoşuma gidiyor. Hani kendime olan özgüvenimi böyle bir tık daha arttırıyor. Zaten gördüğünüz öyle odur budur fondöten kapatıcı hiçbir şey kullanmıyorum. Çok hafif bir oda kahverengi far, bir rimel, azıcık allık. O sürdüğümde zaten renkli lip balm'dı. O kadar yani. Hafif kendimi canlı, renkli hissedeyim, o bana yeter. Dişlerde favorim. Dün aldığım signal bir beyazlattı, pir beyazlattı. Böyle bir beyazlatma yok. O yüzden size hemen videomda da göstermek istedim. Ben çok memnun kaldım. Bir günde memnun kaldıysam diğer günleri düşünemiyorum. Devam ediyoruz. Evet, benim böyle çenem açılıyor. Ben full dedikoduya böyle devam. Acaba birinci video ne zaman yüklenir? Bine doğru gidiyoruz. Harbi öyle mi ya? Vallahi takip edemedim. En son 745. videoyu mu atmıştım? 700. videoyu mu atmıştım? Bakalım birinci video ne videosu olacak? Sıkı bir takipçim demek ki. Karşımızdaki. Güzelim demiş. Teşekkürler. Işığın çok iyi olmuş bu videoda. Umarım bir gün ses sorunu da hallolur. İnanın ses sorunu niçin böyle bilmiyorum.
Kontrol ettim. Kardeşim kendi telefonundan beni izlediğinde bu ses sorunu yaşanmıyor. Annemde de yaşanmıyor. Bir tek sizde yaşanıyor ama bunun sebebini bilmiyorum. Çok fazla hani belki bağıramıyorum videolarda çünkü pencereleri falan açıyorum. Hani komşularımız falan var. Onları da rahatsız etmek istemiyorum. Elimden geldiğince normal ses tonumda konuşmaya çalışıyorum ama sesin neden gelmediğini inanın bilmiyorum. Bizimkilerde bu sorun yaşanmadı. Onu anlayamadım. Kendi telefonumda da aynı şekilde bir sorun yok. Ses kayması falan da yok. Bir demiş ki yaşasın sonunda geldi. Evet, çok uzun zamandır istiyordunuz. Bir türlü vakit bulamıyordum. Daha sonra yeni alışverişler yapıyordum. Tam koleksiyonu topladım derken bir makyaj videosu yapıyordum. Her şey dağılıyordu. En sonunda toplayıp çektim. Evet, güzel oldu. Devam edelim. Çok ve ucuz alacağına kaliteli ve az almalısın. Aldığın ürünler çok kalitesiz. Tamam, haklı olabilirsin. Dedi, videoda da zaten söylemiştim. Bu sizin kişisel, kişisel düşünceniz. Beğenmeyebilirsiniz, saçma bulabilirsiniz. Ama ben yıllardır kullanıyorum yani. 18 yaşımdan beri kullanıyorum aktüel ürünleri. Bir sorun, bir sivilce, herhangi bir şey yaşamadım açıkçası. Hani mutluyum. Şöyle diyeyim. Bazen imkanlarınız dahilinde durabilirsiniz. O imkanların dışına çıkmak bazen zordur. Aynı şekilde benim YKS sürecim de bu şekilde ilerlemişti. İmkanlarım dahilinde, içinde bulunduğum durumda ne burada dershane vardı, ne Halk Eğitim Merkezi Covid'den sonra ders vermeye devam etti. Olmadı. Özel ders alabileceğim bir hocam yoktu. Tabii ki bunların olmadığı ve çok iyi koşullarda sınavı kazanmış olan kişiler vardı. Ancak benim 4 yıl boyunca hazırlanıp o psikolojik süreci atlatmam, o süreç gerçekten çok zordu ve imkanlarım kısıtlıydı. Allah'tan bir laptopum vardı, en azından çalışabiliyordum, şükürler olsun ki. Şu laptop benim hayatımı o kadar kurtardı ki. Ne anılar biriktirdim, ne dersler çalıştık beraber. Aynı şekilde makyajlarım da tutup da bugün bir Maybelline L'Oreal şu anda almıyorum. Belki ileride alırım, neden olmasın. 400, 500, 600 lira şu anda o bütçeyi vermek istemiyorum açıkçası. Çünkü önceliklerim daha farklı. Mesela benim birazcık edebiyat kitapları almam lazım ve bu kitaplar yaklaşık 150-200 TL'den başlıyor, takdir edersiniz ki. Mesela ikinci sınıf derslerimi geçen gün araştırdım. Piyasada sıfırları yok. İkinci ellerini anca bulmam gerekiyor. Dolayısıyla bazen bazı şeyleri imkanlarınız dahilinde yaparsınız. Siz sadece kendinizi geliştirdiğiniz zaman bu imkanları şu dairenin dışına çıkabilirsiniz. Ben de o dairenin dışına çıkmaya çalışıyorum. Makyaj konusundan bahsediyorum. Ya da normal hayatım olsun. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Yani normalde o koleksiyonda light falan yoktu. Genelde aktüel ürünler vardı. Zaman içerisinde ben değişmeye başladıkça, kanalımız büyümeye başladıkça dedim ki farklı ürünler denemeliyiz ama bunları bütçemi aşmadan yapmalıyım dedim ve o şekilde almaya başladım. Kim bilir ileride L'Oreal'ler, Maybelline'ler, belki daha farklı ürünler de deneriz. Ama unutmayın şunu, her şeyin bir zamanı var.
Evet, bayağı konuştuk bu yorumla ilgili. Çünkü bununla ilgili bunun benzeri 10-20 yorum, hatta daha fazla videolarımın, eski videolarıma gittiğim zaman bununla ilgili çok fazla aslında biraz linç yiyordum. O yüzden biraz açıklama yapmak gereği duydum açıkçası. Devam edelim. Şöyle karışık bir şekilde ilerliyorum. Makyaj videolarında telefonu yüksek bir yere koymalısın. Bir tık aşağıya bakmak zorunda kalmışsın. Evet, olabilir, haklısın. Devam edelim. Çok naziksin ya, o kadar linçlere rağmen. Teşekkür ederim, o senin güzel düşüncen. Biri demiş ki of, bu kadar güzel makyaj malzemeleri yanlış kişilerin elinde, ben 3-5 parçayla bile gözüm kapalı mis gibi makyaj yapıyorum. Bu nasıl far sürmek? O rimel beni benden aldı. Umarım o elindeki makyaj malzemelerinden kat ve kat güzelleri senin olsun diyorum ve devam ediyoruz. Y, K, S, inadına Y, K, S, inadına Y, K, S. Tövbe tövbe, sen makyaj yapma. Neden? Mutlu olduğum ve beni mutlu eden şeyi neden yapmayayım? Devam. Ay gözüm bu kadar çirkinlik görmedi. Oho, altındaki yorum. Neyse, okumayayım şimdi. Siz zaten görüyorsunuz yorumları. O senin düşüncen. Rabbim herkese güzel yaratmıştır. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Ayrıca bir söz vardır. Umarım yanlış söylemem, yanlış telaffuz etmem. Yaradılanı severim, yaradandan ötürü. Devam edelim. Başka, güle güle kullan demiş biri. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Yanaklarına ne yaptın ya? Şimdi şöyle, bildiğiniz gibi ben gözümü çıkarınca zaten hani makyaj yapıyorum falan ama o ara fark etmemişim. Buramıma birazcık daha fazla sürmüşüm mesela. O yüzden öyle duruyor ama çok abes kötü bir görüntü olduğunu düşünmüyorum. Kim istedi ya, çok merak ediyorum. Yani çok kişi istedim. Birçok kez yorumların altına gördüm. Hatta ben çekmeyi çok fazla geciktirdim. Normalde bunu 1,5-2 ay önce çekmem gerekiyordu. Hiç beceremediğin göz makyajında güzel değil. Bu senin düşüncen. Teşekkürler. Bakalım. Çok uzun yorumlara bak, şu anda okumuyorum çünkü videomuz şöyle bakayım 8. dakikada, çok aşırı uzun olup sizi sıkmak da istemiyorum. O yüzden ama şundan emin olun, tüm yorumları elimden geldiğince gördüklerimi okuyorum. Çok uzun yorumlara şu anda bakamıyorum ama ben sonra da videoyu kapattıktan sonra oturup tek tek bunları okurum zaten. Şu kapatıcıyı doğru sür, yoğurt mu sürüyorsun? Yani nasıl istiyorsam öyle sürüyorum. Yani o an belki tekniklere dikkat etmemiş olabilirim. Bazen tekniklere dikkat edip makyaj yapıyorum. Bazen içimden geldiğim gibi direkt sürüyorum ve aslında olay şu. Ben kendime yakışan tarzlarda makyaj yapıyorum. Tekniklerim bir profesyonel makyaj tekniği olmayabilir ama o an onu yapıyorumdur. Ve şunu hiç düşündünüz mü? Ben o videoyu hangi ara bir derede çektim? Çalışıyorum. Günümün yarısından fazlası iş yerinde geçiyor. Kanalıma içerikler de üretiyorum. Aynı şekilde sosyal medyaya devam da ediyorum.
Özellikle yazın çektiğim videoların yeri bende çok ayrı ya. Evet. Hem çalışıp hem bir kanal devam ettirmek gerçekten çok emek istiyormuş. Bence bunun altından kalktığımı düşünüyorum. Bu ego değil bu arada. Sadece insanın kendini bilmesi bence. Evet, devam edelim. <laughs> Duygulandık ya, olur olmadık yerde. Abla göz kapakların çok düşmüş biliyor musun? Ben de aynı şeyi düşündüm. Ey gidi yorgunluk. Gelen vurdu, giden vurdu. Hani böyle dram şarkıları dinlersin ya da böyle shortslarda görürsün ya. Biz de yorulduk be bu hayatın içinde. Geç yaşlandık belki de ey dost diyerek devam etmek istiyorum. Evet. Bayağı düşmüş. Herhalde çok yorulmuşum ya canım göz kapaklarım. Şöyle oturup ben bunları böyle makyaj diyorum ya. Şöyle mesela masaj yapayım, aynen masaj yapayım. Olsun, göz kapaklarım düşük de olsa seviyorum. Çok şükür. Görebildiğimize şükür. Hayatta şükretmemiz gereken çok konular var. Ufak tefek şeyler gerçekten tırnağının ucu kadar bile sorun etmiyor, size öyle diyeyim. Bırakın düşük olsun, bırakın alın çizgim olsun. Sağlıklı olayım da gerisinin hepsi boş. Devam edelim. Kimsenin kalbini kırmayın. Hiç kimsenin kalbini kırmayın. Hani böyle sevgiye inanan bir tayfa vardır ya, dünyayı sevgi kurtaracak. Bu kötülük, bu kindarlıkla hiçbir yere varamayız. Bu benim kendi şahsi düşüncem. Sevgi, mutluluk, nezaket, yardımlaşma, paylaşım, empati kurmak, insanlara değer vermek, onları anlayabilmek ve insanları olduğu gibi kabul edebilmek. Yanlışlarıyla, hatalarıyla, doğrularıyla bir insanı sevebilmek. Bence bizi ileriye götürecek noktalardan biri olduğunu düşünüyorum. Kaldı ki eğer ben de yarın bir gün bir öğretmen olabilirsem eğer, ki bunun için uğraşıyorum, öğrencilerime ilk öğretmek istediğim konu insanları anlayın ve empati kurun olacak. Bu konuyu istiyorum. Evet. Belki ilk dersinde çocuklar empati kurmayı öğrenin <laughs> falan gibisinden güzel olur. Neyse inşallah o günleri de beraber görürüz ya. Ben çok tatlış olur. Evet, devam edelim. Abla çok güzelsin. Teşekkür ederim. O senin güzel düşüncen. Devam edelim. Lütfen artık dur. Yani siz istemiştiniz hani böyle belki de öylesine atılan bir yorumda ama yaptım, çektim ve attım. Pişman değilim. Abla şarkı gitti. Ben onda şarkı gittiğini çok çok sonra gördüm biliyor musun? Editleyip kanala attım, hop işe gittim. Sonrasında yemek saatinde bir izledim, ses gitmiş. Ama olsun, şarkının o ilk 15 saniyesi o kadar tatlıydı ki silmeye kıyamadım. Artık bir ürünü her yere sürmeyi bırak lütfen. Vallahi kusura bakma ama bırakamayacağım. Çünkü benim için bir ürünün işlevsel olma gerçekten çok çok önemli. Ben onu hem allık olarak hem ruj olarak hem de far olarak kullanamadıktan sonra niye dünya kadar para vereyim? 40, 50, 60 liralarda paralar vereyim. Yani yazık günah Allah aşkına. O ürün işlevsel olmayan. Mesela şu an dudağımda da o pastelin 43 numarası var. Ve mesela şu anda ışığımız gitti. Neyse bakalım.
Evet, videomuzu biraz sonlandırmamız gerek sanırım. Şu anda pili bitti, şarjı bitti. O yüzden şu anda ışığımız da gitti. Ve mesela şu anda dudağımda o ürün var. Sadece üzerine gloss sürdüm mesela ve o kadar. Allık olarak biraz çok kırmızı kalıyor ama yaz ayına yakışıyor. Ama bence ruj olarak çok çok güzel bir allık. İşlevsel ürünleri ben aslında daha çok seviyorum. Mesela o Beaulis'in tekli farı da vardı ya, flame rengi. Hem allık hem far olarak kullanıyorum. Zorlasam ruj olarak bile kullanabilirim. Ürünler bence işlevsel olarak kullanılmalı. Bir ürüne dünya kadar para verilmemeli yani bence. Ya verirsin ama öğrenciysen gerek yok. Otur dersini çalış, kitabına ver o parayı gerçekten. İlkdoğu ses kalitende sıkıntı var. Bunu herkes demiş. Niçin böyle bir sıkıntı var? İnanın bilmiyorum. Halletmeye çalışacağız. Evet. At kuyruğu saç stili sana daha çok yakışıyor. Teşekkür ederim. Ben de çok seviyorum aslında. Böyle yüzüm daha çok ortaya çıkıyor. Devam ediyoruz. Çok komiksin. Evet, o çünkü komik bir videoydu. Komik. Bence güzel olmuş. Neden kötü yorumlar var? Yani bilmem, seven kadar sevmeyen de var zaten hani bu ailenin içerisinde. Aile dediğin zaten öyle değil midir? İçerisinde çok fazla nefret edenler de vardır. Seni gerçekten anlayıp sana değer verenler de vardır. Yemin ediyorum psikolog seansı gibi bir video ortaya çıktı. Çok ilginç oldu. <laughs> Devam edelim. Abla videona beni koyar mısın? Valla bu videoyu şu anda yetiştirmem lazım ama en azından ismini okuyayım. Candice Rose. Evet. Güzel yorumun için teşekkür ederim. En azından koyamasam da buradan kullanıcı adını söylemiş olayım. Candice Rose. Yorum attığın için teşekkürler. Abla Barbie Girl şarkısı temalı makyaj yapar mısın? Yapmıştım. Shorts videolarımın içerisinde görebilirsin. Evet, bunu çekmek istiyorum. Gerçekten bunu istiyorum ama birazcık neyse, bugün sizlerden gelen yorumları şey yaptım. İnşallah bir sonraki videoda bunu unutmayayım. Hatta ben bunun ekran görüntüsünü çekeyim ya. Aynen. Üniversitede yaşadığım anılarım. Yani aslında çok fazla bir anım yok. Var aslında ama dönem çok az. Ben ikinci dönem bildiğiniz gibi evdeydim o olaylardan sonra. Ama birinci dönem size anlatacağım çok çok güzel anılarım var. Özellikle size ilk günü anlatmak istiyorum. Ağlayıp zırladığım o ilk günü anlatacağım. Evet, belki bu videodan sonra takipte kalın olabilir. Şöyle hızlıca devam edelim. Üniversitede yaşadıkları anıların ilgili bir video gelsin. Bir tane daha aynı yorumdan gelmiş. <clears throat> Şöyle birazcık aşağılara gidelim. Abla bu seri bitmesin. Siz yorum attıkça bitmez değerli dostlarım. Evet, devam edelim. Sanki başka bir şarkı. Hayır, aynı şarkıyı söylüyorum. Şimdi bundan sonrasını zaten bir önceki videoda okumuştuk artık. Şöyle şöyle biraz aşağılara gidelim. Karışık. Bir demiş çok masum. Güzel bir yorum. Evet. Fan ilhamlı makyaj yapar mısın? Yaptım zaten.
Tamam, yeni gelenlerden şu anda bunlar aslında. Bir demiş burnun olduğundan daha çirkin olmuş. O kadar dışarıdan çizmez ya. Zaten bilmiyordum ki, denemek için yaptım ama demek ki olmamış yani. Eyeliner mük demiş. Tamam, o dalga geçmek amaçlı. Evet, bakalım. Abla Blackpink Jisoo'ya benziyorsun. Bir demiş gerçekten limon sandım önce bu yeni ürünlerle makyajda o limon şeklinde sünger. Ay ona bayılıyorum. Gerçekten çok tatlı bir sünger. Evet bakalım abla bu seferki eyeliner güzel olmuş. Evet, o Nimet şarkısındaki eyeliner'ı ben de beğendim. Biri demiş yeşilden 1000 kat daha iyi bu mor saçlarım. Evet, bu arada ben şu anda deneme aşamasında ne kadar süre dayanacak diye bakıyorum. Ona göre karar vereceğim. Üniversitede ya bu mor saçlarımı boyamaya devam edeceğim uçlarını ya da kesip kendi doğal saçıma döneceğim. Ama sanki mordan az devam edecek gibiyim. Şu anda 2 hafta oldu. 2 haftadır hala böyle o saman sarısı rengine dönmedim. Bakalım bir hafta daha dayanacak mı bu saç? Eğer dayanırsa üniversitede belki yine mor takılmaya devam ederiz. Evet, devam ediyoruz. Bakalım. Bir demiş saçların çok yağlanmış ki inan 40 derecede yıkıyorum ama bak yemin ediyorum sana o saçlarımı yıkıyorum, dakikasında terden patlıyorum. Çünkü 40-50 derece bir hava, yani inanılmaz sıcak. Hava gerçekten çok sıcak. Yıkıyorum, kurutuyorum, sonra terden o saçım yine yağlanıyor. Bunu engelleyemiyorum. Devam edelim. Evet, bir demiş sen mutlu ol diye yalan söyleyeceğim perfect. Ben mutlu olayım diye yalan söyleme. Beğenmiyorsan beğenmedim diyebilirsin. Devam edelim. Ay o keşke saçını boyarken video çeksin. Ya okuduğum yorumları belki tekrardan okuyor olabilirim ama hem sana da video çıkardı. Olsun ya. Onu zaten şöyle saçlarımı ben o gün Berftuş'umla beraber boyamıştım zaten. O yüzden ayrıca hızlıca boyadığım için o anı videoya çekmedim. Sadece o değişim anı çekmek istedim. Ama evet, yeşilden daha dinamik, daha güzel durdu. Aşikar yani, gerçekten ortada. Bakalım kaç dakikamız olmuş. Dostlarım 17 dakika olmuş. Ben artık gözümü takmak istiyorum. Ben size görmek istiyorum ya. Ay oh! Evet, zaten ışık gidince doğru gözlüğü taksaydım daha mantıklı olurdu. Şöyle bir saçlarımıza da bakalım mor tonu. Ben bu arada lila ile moru karıştırmıştım. Şu anda doğal saç rengime döndüm zaten. O siyahlık gitti. Saçımı mora boyayınca saçlarım aslında birazcık siyahlaşmış gibi de durdu. Ama şu anda gayet güzel duruyor. Bakalım sonra ne olacak? Saçlarım uzadı bu arada bakın. Şuraya kadar geldi. Şurada falan da herhalde şu kadar uzamışlar. Ay! Çok içimde ilginç bir heyecan var. Sanki üniversiteye yeniden başlayacakmışım gibi bir heyecan var. Gerçekten böyle bir şeyler almak falan istiyorum. Tatlı heyecanlar, tatlı telaşlar. Böyle yıllar sonra geri dönüp baktığımda bu heyecanları yaşadığım için mutluluk duyacağım. En azından pişmanlık duymayacağım. Bu çok tatlı bir şey. Tercih döneminde olan değerli dostlarım varsa aranızda hayallerinizin tercihini yapın. Sevmeyeceğiniz, mutsuz olacağım diyorsanız Bence hayalleriniz için bir kez daha savaşın. Evet, bunu da söyledikten sonra artık videomuzun sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu aileye katılmak istiyorsanız eğer kanalıma abone olup yeni gelecek videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zili tuşunu açabilirsiniz. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız elbette yorum bırakmanız yeterli benim için. Zaten yeni yorumlar geldikçe ben de zaten bu seriyi gördüğünüz gibi devam ettiriyorum bir şekilde. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.